Sınav hazırlık süreci zordu ve üçümüz birlikte hazırlandık. Birlikte çok soru çözdük, tekrarlar yaptık, deneme sınavları yaptık. Hazırlandık bu şekilde. Çok heyecanlandık. Zaten sonuçlara bakarken ilk sınav açıklandığı zaman da, tercih sonuçlarımız açıklandığı zaman da çok heyecanlıydık. Üçümüzün de kazandığı için çok mutluyuz.
Bugüne kadar hep aynı okullarda mı okudunuz?
Evet.
Evet. Aynı sınıfta mı?
Hayır. Ortaokuldan itibaren farklı sınıflarda okumaya başladık ama aynı okullardaydık.
Bizim için yeni bir tecrübe. Bu zamana kadar hep birlikteydik ama kendimize ayrı ayrı bireyler olarak da görmek bize farklı bir deneyim katacağını düşünüyoruz.
Çok güzel bir duygu. Biz zaten küçüklüğümüzden beri her şeyi birlikte yaşadık. Bu tecrübeyi de birlikte yaşıyoruz ve sonuçlarının güzel olması bizi ayrı bir mutlu etti. Hepimiz çok heyecanlıyız.
Ailemiz çok sevindiler. Gerçekten onlar da bize bu süreçte çok fazla destek oldular. Onlara da ve Sivas Fen Lisesi ailesine ve bütün öğretmenlerimize, bu zamana kadar bize emeği geçen herkese çok teşekkür ederiz.
Tabii her aile gibi biz de çok mutluyuz çocuklarımızın başarısını görmekten, onlara harcadığımız emeğin karşılığını almaktan. Onlardan da Allah razı olsun, bizi hiç üzmediler. Hiçbir zaman kalkın ders çalışın deme ihtiyacı hissetmedik. O sorumluluğu kendileri taşıdılar ve sonucunu da böyle güzel bir şekilde almış olduk. Ben hem öğretmenlerine hem kendilerine çok teşekkür ediyorum. Bu süreçte hem öğretmenleri hem kendileri çok fazla gayret gösterdiler. Çok mutluyuz yani, böyle bütün ailelerin yaşaması gereken bir duygu diye düşünüyorum. Hepsine de teşekkür ediyorum.
Ben de tabii anneler olarak çok mutluyum. Doğdukları gün itibariyle, hatta hamilelik sürecinde çok yoğun geçen zaman dilimleriydi. Ama sonrasında güzel sonuçlar almaları hepimizi mutlu etti. İnşallah devlete, millete hayırlı evlatlar olurlar. Hani biz yetiştirirken buna dikkat ettik. Bundan sonrasında da inşallah bu güzel sonuçları hep görmeye devam ederiz.
Hocam, Aile Sosyal Politika Bakanı da bir mesaj paylaştı Twitter'da. Üç kızımızla birlikte.
Evet.
Gördünüz mü mesajı?
Gördüm. Gördüm.
Yani neler hissettiniz?
Arayacağını duyduğumuzda zaten heyecanlandık. Sevindik. Aile Bakanı tarafından da haberdar olunması, bilgilenmesi ve takdir edilmesi bizi mutlu etti. Dediğim gibi darısı diğer tüm ailelere, emek harcayan, çocukların gelişimiyle ilgilenen tüm ailelere olsun derim.
Kızlar burada.
Peki.